Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Güvenlik Turgay kanalına hoş geldiniz. Yine bir gece vardiyasının sonlarına yaklaşırken şu an saat dört otuz yedi. Birkaç soruyla alakalı, daha doğrusu kafama da uzun zamandır bahsedeyim dediğim bir konu geldi. Bundan kaynaklı olarak bir video çekmek istedim. Bir de son zamanlarda biliyorsunuz biraz ahşap işiyle ilgili videolar çekiyorum. Herkesin sorduğu soru, abi işten mi çıktın? Ee, devam etmiyor musun? Özellikle altına yazıyorum aslında. Ee, geçici bir mola. İzinli günlerimde yapıyorum sadece diye. Kusura bakmayın. Afiyet olsun diyenler için teşekkür ederim. Şimdi dostlarım, öncelikle kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Yeter artık, ben de para kazanayım bu işten. Hala kazanamıyoruz. Kazanamayacağız böyle giderse. Yine de siz abone olun. Benim sizden ricam. Konumuz şudur. Güvenlik normalde yapması gereken dışında bir işi yapar mı? Nasıl yapar? Bunun hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi dostlar, örnek vermek için bir iş uyduralım hemen. Şimdi siz normalde belli bir alanı korumakla zaten görevlisiniz. Korumaktan kastım takip etmek, gözlemek, onun haricinde bir problem var mı yok mu bunlara bakmak zorunda durumundasınız. Onun haricinde gelene gidene hoş geldiniz, beş gittiniz derken not almak zorundasınız. İnsanları sisteme eklemek zorundasınız. Gerekli yerde kimliğini görüp daire sakinini, misafirini içeri almak zorundasınız. Şimdi bazen ne olabilir ek iş olarak? Hemen bir ek iş uyduralım. Mesela güvenlik diyebilir ki, daha doğrusu e, yönetim diyebilir ki güvenlik, şimdi güvenlik normalde bulunduğu mobayı temizlemek zorunda. Temizlikçiler mobalara bakmaz. Ama yönetim diyebilir ki güvenlik işte bahçedeki ağaçları da sulasın. Şimdi normalde sizin böyle bir göreviniz kesinlikle yok. Hani siz ağaçları sulayamazsınız. Niye ağaçları sulayamazsınız? Şimdi şöyle düşünün. Normalde bu kimin görevi? Ya bahçıvan varsa bulunduğunuz sitede bahçıvanın görevi. Varsa ya da örnek veriyorum, dedi ki güvenlik bulunduğu yeri paspas atsın.
Şey için söylüyorum. MOBA'dan bahsetmiyorum ya da süpürsün dedi. MOBA'nın önünü süpürsün dedi gibi. Hani sizin zaten temizlemekle görevli olduğunuz bir alan var ya, MOBA'nın içerisi. Oradan bahsetmiyorum. MOBA'nın önünden bahsediyorum size. Şimdi bekleyelim bakalım, galiba biri geliyor. Gidiyormuş. Şimdi sizin böyle bir zorunluluğunuz tabii ki yok. Ee, peki yaparsanız ne gibi bir sıkıntı yaşarsınız? Şimdi birincisi, öncelikle diyelim ki siz oraları süpürürken ayaklarınız ıslandı ve hasta oldunuz. Ee, en basitini söylüyorum. Ee, sizin görev tanımınız dışında bir iş yapmış olacaksınız. Ve hastalığınızı yönetime anlatamazsınız. Ya ben oraları siz dediniz diye yıkadım. Yıkarken de e, ayaklarım ıslandı dediğinizde size gidin evinize bir gün istirahat edin demeyecekler. Birincisi. İkincisi, şimdi siz MOBA'da oturuyorsunuz. Yeri geldiğinizde özür dilerek söylüyorum. Çişiniz geliyor. Saatlerce değişim bekliyorsunuz. İşte biri gelecek, sizi ihtiyacınızı gidermek için gönderecek. Şimdi oradaki deseniz ki bahçıvana, ya bahçıvan gel ben iki dakika lavaboya kadar gideceğim. Benim şurada yerimde iki dakika dur deseniz o durmaz. Mümkün değil, durduramazsınız. Ya da temizlik görevlilerine. Deseniz ki ya ben bak buraları süpürüyorum, sen de gel şurada on dakika benim yerimde dur. Durmaz. Temizlik görevlileri bir saat mola yapar, siz yapamazsınız dostlar. Dolayısıyla şunu anlatmak için söylüyorum. Herkes kendi işini yapmak zorunda. Ee, ama tabii burada şimdi iki tane husus var. Birincisi, yönetim bunu yap dedikten sonra yapmak zorunda mısın? Değil misin? Yaparsan ne olur? Yapmazsan ne olur? Şimdi yaparsanız ne olur? Yaparsanız problem yok. Yapmış olursunuz. Yönetim, aa, güvenlik bizim sözümüzü dinliyor der ve problem ortadan kalkar. Fakat yapmazsanız ne olur? Yönetim sizi, size bunu zorla yaptıramaz. Yönetimi dersiniz ki bana bunu yapmam için yazılı bir emir verin, ben bunu yapayım. Yönetim o yazılı emri vermez zaten. Veremez. Yapmadınız. Yönetim de tamam dedi. O zaman işte sıkıntı başlar. Yönetim size kafayı takar. Söyleneni yapmıyor olursunuz. Zaten hep kolay işleri yapıyor olursunuz.
Geçerken telefonla oynamanıza takarlar. Onun haricinde geçerken işte biraz sakalınız uzamış olur. İşte bazı arkadaşlar biliyorsunuz sabah tıraş oluyor. Akşama kadar sakalları çıkıyor yani. Bu yapıdan yapıya değişiyor insan yapısına göre. Bazısı üç gün tıraş olmuyor. Yeni tıraş olmuş gibi duruyor. Sonra bir bakmışsınız oradan geçerken niye sakal tıraşı olmadın diye sormalar başlamış. Sonra oradan bakarken daire sakiniyle konuşurken fazla hareket ettin demiş. Yok işte affınıza sığınarak söylüyorum. Götün ayrı oynamış, başın ayrı oynamış demiş de demiş yani. Dolayısıyla bunların hepsi karşınıza çıkabilir. Burada tamamen karar size bağlı. Şimdi size kimse yapın ya da yapmayın diyemez. Kendim için söylüyorum. Ya da bir arkadaşınız için söylüyorum. Buradaki sizin durumunuza bağlı. İşe ihtiyacınız varsa yapacaksınız. Yani böyle ben buradan çıktım, kolay iş bulamam. Zaten piyasada iş yok. Ee, arkadaşlarım da iş arıyor diyorsanız yönetimin dediğini yapmak zorundasınız. Ama ben buradan çıktım, hemen iş bulurum, yemişim yemen yönetimini, ben görevim dışında bir şey yapmam diyorsanız e, ve hemen iş bulabileceğinizi düşünüyorsanız sorun değil. Yapmamanız gerekiyor zaten. Yapmazsanız olur biter. Dediğim gibi buradaki karar tamamen size ait. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Şimdi ben size diyemem ki yapmayın. Hakkınızdır. Yapmak zorunda değilsiniz. Turgay'a konuşması kolay gelir. Ama sizin neler yaşadığınızı sadece siz bilirsiniz. Ne sıkıntılar yaşadığınızı, ne krediler ödediğinizi, ne borçlar ödediğinizi sadece ve sadece siz bilirsiniz dostlarım. Dolayısıyla tamamen karar bu konuda sizde. Etrafı yıkamak sadece bir örnekti. Buna amire çay getirmek de dahil. Amire çay getirmek zorunda değilsiniz. Yönetim size göreviniz bölgenizin dışına çıkıp git şunu Kadıköy'de bir yere bırak gel diyemez. Ee, görev bölgenizin dışına çıkmış olursunuz. Yazılı olarak size bir emir yazar. Görev, bölge dışı görevlendirme gibi bir yazı yazar. O zaman sorun yok. Çıkarsınız, gezersiniz, dolaşırsınız, gelirsiniz. Çünkü yazılı emir olursa elinizde başınıza bir şey geldiğinde Bunu yönetim kabul eder. Evet, biz görev bölgesi dışına gönderdik. Dolayısıyla gittiği yerde bölge sayılır ve iş kazası yerine geçer. Ama siz tamam dediniz, hiçbir yazı bir şey almadınız. Görevlendirme yazısı almadınız. Ah, kusura bakmayın. Ve gittiniz. Bu sefer ne olacak? Siz gittiğiniz için ve başınıza bir şey gelirse yönetim size şunu söyleyecek. Bizde haberimiz yok. Arkadaş bölgesini bırakmış gitmiş. Diyebilir mi? Diyebilir. Öbür türlü çünkü iş kazası olacak ve yönetime ciddi maliyetler bindirecek. Ciddi tazminatlar bindirecek. Dolayısıyla yönetim bunu çok rahatlıkla itiraz edebilir. Galiba yorulmuşuz dostlar. <laughs> Saat dört kırk sekiz. Az önce sabah ezanı okundu. Ee, görevde olan arkadaşların Allah kolaylık versin. İstirahatte olanlara da Allah iyi istirahatler versin diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Karar sizin. Ne yapmak istediğinize siz karar verin. Dediğim gibi buradaki inisiyatif tamamen sizde. Amire çay getiremez. Çayı döktün, yaktın kendini. Ne olacak? Sen suçlusun. Yani ziyaretinize gelmez amir. Çok net söylüyorum yani. İşine bakar. Ha, ama ben bu işe mecburum abi. Sen güzel konuşuyorsun da ben bu işe mecburum. Çalışmak zorundayım dediniz. O zaman o çayı götürüp vereceksiniz. Yapacak bir şey yok. Ben kendi adıma söylüyorum. Ben çalışmak zorundayım. Turgay Demirtaş'ın maaşı dışında bir geliri yok. Emekli oldum. on dört bin lira bir emekli maaşım var. Onun haricinde maalesef ki maalesef bir gelirimiz yok. Dolayısıyla sadece buradaki maaş yetmiyor. Üzerine emekli maaşı yetmiyor. Ekstra işlere gidiyorum bazen. Neden? Ailemi geçindireyim. İşte sıkıntılar yaşamayalım gibi gibi gibi. E, bu sefer ne oluyor? E, bir de ben denileni yapmadım diye buradaki işi kaybedersem alın size bir sıkıntı daha. Dolayısıyla sizden ricam kararınızı verin. E, yaparsınız, yapmazsınız. Sizin göreviniz, daha önce de söyledim, gelene hoş geldiniz demek. Çünkü karşılama personelisiniz her şeyden önce. Gidene güle güle demek. Misafir gelirse kime geldiniz? İşte daire kaç, blok kaç, bunları kontrol etmek. Yine güvenliğin görevleriyle alakalı bir video çekeceğim. Kendinize Tekrar iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben biraz çıkayım dolaşayım, yoksa bu sabah biraz zor olacak bizim için. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar diliyorum hepinize.